Evet arkadaşlar, bu Sonic Exe ve Sonic Exe, yani Sonic Exe serisi bu videoda bitiyor arkadaşlar. Şimdi son şarkıyı oynayacağız sizlerle. Şimdi bu son şarkı böyle. Hiçbir şey. Direkt böyle giriyorsun ya. Bir tane daha şarkı varmış bu arada. Sadece bu değilmiş. Sanki varmış bir de. O ne oğlum? Çok küçük. Küçük. Çok hızlıymış. Kamera gitti kanka. Kameramızı şuraya koyacağım ben. Ah, böyle de duruyordur daha. Düşme kanka, düşme, düşme. Dur. Şuraya bir kalem koyacağız. Kalem koymadan bu durmuyor. Al. Çok hızlı, bu çok hızlı oğlum. Bu ne oğlum? Çok hızlı. Bu ne? Ah! Gitme gitme kanka, gitme gitme. Oo, parmağımla öyle bir bastım ki. Parmağımla. Ama haklıyım, öyle böyle basabilirim tabii. Haklıyım. Bu arada kamerayı bu arada kalem tutuyor. Du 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 du.
Şimdi arkadaşlar, şimdi burada yukarı, aşağı, sol, sağ yaptığımızda bir de enter'a bastığımızda bir yere giriyor arkadaşlar. Şimdi burası zor bulunan bir şey yani. Şimdi bulduk biz. Level son. Bu ne? <laughs> Sanki.
This is a certified hood classic.
A, I, I, A, I, A, I, O, I. A, I, I, Oo, bu ne ya? Çok güzel. Bu şarkıyı duyunca bir yere şarkı. Wow! Lan Sünger Bob'un sesi değil mi bu? Sünger Bob senin sesin mi? Durun arkadaşlar, şimdi Sünger Bob. Şimdi bizimkiler uçalım. Bizimkiler. Çünkü Sünger Bob geri geldi. Sünger Bob bir yerde kaybolmuştu. Sünger Bob sen büyüksün, sen burada. Bir dakika. Sen burada izle. Hadi sen de onun üstüne izle. Ben de burada izliyorsun. Lan sen de nereye izleyeceksin? Ha. Aa, düş. Sen de buradan izle. Tamam arkadaşlar. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. O az önce tuş basmadı. Aha mıydı? Dıt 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 dıt. Şöyle geri. Sonic senin için oyun bu. <laughs> Bu serimizin son videosu olacak. Sonic Exe serisinin son videosu olacak. Ben zaten görüyorsun da. Görünmene gerek yok kameraya.
Ezan okunuyor. Aman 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 aman. Bitti. Evet, serimiz bitti arkadaşlar. Bir de free play'e bakalım. Ne vermiş bu? Free play. Milk. Fucker. Bunu oynamıştık. Bu öyle böyle geride gerdi. Bunu da oynamıştık. Bu gözler illüstrasyon. Kredi yok mu? Oo, tamam, evet. Hepinizi görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.